Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Şimdi Pendik Marina'da Bosporus Yat Fuarı'ndayım. Bakalım neler var. Biraz önce şarjım bitti. Ara vermek zorunda kaldım. Mikrofona kedi tüyünü taktım. Umarım rüzgar cızırtısı vermiyordur. Şimdi bakıyoruz. Mikrofonun önünü kapatmaya çalışıyorum. Fiyatlar yok. Tekneler var. Yani şu an burada bütün tekneler bebek gibi. Hepsi süper ve harika. Sabahleyin ilk geldiğimde burası bomboştu.
Gelen müşteri
Rüzgar çok felaket. Yani normalin üzerinde bir rüzgar var. Yani fırtına ayarında.
Ne oldu bizim bu kanyak ya?
İki tane 400'lük V10 makine. Hiçbirisinde fiyat yok. Yani böyle en azından seri geziyorum. Artık 12. aydaki diğer fuarda daha rahat çekim yaparız. Çünkü burada valla <laughs> galoş giy bilmem ne büyük sıkıntı. Yalnız 60 fitlik şeye bakar mısınız? Süper. Çok süpermiş. 60 fit değil mi? Mükemmel. En kaç?
Teknik bilgileri burada.
Yani 7 metre falan var mı en?
10 herhalde.
10 mu? Çok süpermiş.
Yine bir kontrol
Şöyle. 10.2 metre en. Çok süpermiş. Çok teşekkür ederim. Vay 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 vay. 10 metre en.
Yani şöyle söyleyeyim. Hani 10 metre en olunca ben geniş açıda çekiyorum. O kadarını görebildi. Normal açıya çeksem kadraja sığmayacak. Kadrajın dışına taşacak. Böyle bir durum. Bu da 88 fit olarak geçiyor. Hani buraya bir araba koyarsın yani. Çok rahatlıkla. Çok güzel bir yelkenli. Bunda da şahane bir en var. Yani artık inanılmaz bir havuzluk var. İnanılmaz bir genişlik var. <clears throat> Şu yapılar çok güzel, çok harika. Şimdi ters ışık aldığım için çok net, net çekiyor olamam.
Düşüyorum, düşüyorum.
Pardon.
Okulda da düştüm ben kaç kere.
Biraz daha ağır. Yani burada esasında her keseye, her hobiye uygun tekneler var. Her hobiye diyor derken amacım ne? Burada hani balık tutmak için olsun, gezmek için olsun, kısa süreli seyirler olsun, uzun süreli seyir tekneleri hepsi var. Ama inanılmaz da bir soğuk çıktı. Şu an vallahi parmaklarım donmuş vaziyette. Yani elimi sırayla tutuyorum. Diğerini cebime koyuyorum. O şekilde çekiyorum.
Öyle kalır.
Şu an denizde olanlara Allah yardımcısı olsun.
Senin ondan.
Şimdi balıkçı teknelerin olduğu yere doğru hızlı bir şekilde gidiyorum. Bunları tekrar çekeyim. Yani fuara çıkan böyle firma yetkilileri falan olursa bu konuyu dikkate alsınlar. Hani fiyatları olmayan tekneler pek önemli olmuyor. Şimdi burası A pontonuydu. Hızlı bir şekilde V pontonuna geçiyoruz.
Buradan fuardan görseller de vereyim.
Kadıköy.
Burada kolay tekne var. Tekne kiralama. Hani şöyle devre mülk gibi düşünün. Devre tekne gibi düşünün. Ya burada başka şeyler falan da varmış. Ben buradan niye giremedim? Ha. Buradan gireyim. Yanlış. Hayır, şuradan girecektim demek ki.
Tüm malzemeyi satın alıyor.
Evet, en azından buradan rahatça girebilirim. Az kalsın pas geçiyordum. Burada yelken tekne fiyatları yazıyor. 990 bin euro, 895 bin euro, 2 milyon 800 bin euro. Umarım burada tekne fiyatları vardır. Ben de size yansıtırım.
Çok pahalı kanka. Bununla tur yapamam.
Fiyat yok. Ha, 110 bin euro. Şu 110 bin euro. Ne? Jenau. Bakıyorum. 128 bin euro. Bunları bir diğer videomda paylaşmıştım esasında. 895. Bakıyorum 197 bin euro.
Konuşuyorum bak. Yok. Bitti o işler.
Şimdi arkadaşlar şöyle size söz vereyim. Bir dahaki fuarın birinci gününden itibaren çekim yapmaya çalışacağım. Ve sürekli size fiyatlarıyla ve özellikleriyle çekim yapacağım. Detay vereceğim. En azından bu seferki videoyu bir sezon başlangıcı olarak kabul edebilirsiniz. 4,20, 42 fit 679 bin euro. Bu da güzelmiş. DS54 1 milyon 316 bin euro. Çok güzel, çok değişik. Çok değişik.
Şimdi rüzgarı şöyle arkama alayım. Sonra bakayım. Hemen teslim 463 bin euro. Ay ben bu fiyatları anlayamadım. Çok değişik fiyatlar var yani.
Hocam bir dakika burada mısın?
Şu çok güzel. Üst tenteyi açıyorsunuz. Tamamen kabriyo oluyor. Yan taraftaki dikmeler sayesinde de ortası dolduruyor. Güzel yani, çok harika bir şey.
Orası da bize aitmiş.
Mary Fisher 572 bin euro. Küsürleri okumuyorum. Küsürlere gerek yok. Pardon. Pardon.
Barbaros Alplar ya.
Ha, burada yani orta segmente bir tekne olmadığı için pek önemsemedim. Zaten bunları ben daha önce çekmiştim. Şimdi balıkçılığa uygun tekneleri bulmaya hedefimdeyim ama bakalım bir. Şimdilik videoma son veriyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz ve videoma like diyorum. Görüşmek üzere.